Sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet, başlayalım. Şunu yapalım arkadaşlar. Evet, sopa. Çocuklar, soruyu bilemeyene sopayı eltiriyorum. Sopa geliyor. Burada da hiç ağaç yok ha. Tamamen ıslaksın. Ne yapayım? Islam. Arkadaşlar ayrılmayın. Çıkar. Aa. Bakın arkadaşlar, Iron Man'im. Iron Man. Evet. Arkadaşlar, maalesef kaybettik. Odunla kıran birisi. Odunla ağaç mı kırılır? Odunla mı? Neyse. Bu ne? Arkadaşlar, niye sayfa? Bu ne? Çubuklar taktı. Okumayacağım seni. Reklam. Minecraft reklamı. Bu ne? Fotoğraf kitaplarını kaydeden fotoğraf çekildi. Kuşlar gelin buraya. Bu ne biçim çimen? Arkadaşlar, bu ne biçim Minecraft? Güzel gibi. Biraz ıslanalım. Allah'tan Türk var. Yoksa ne? Ha. Alayım. Teşekkür ederim. Ev yapacağım daha.
İçim rahat laktozsuz sütün artısı kolay sindirim ve hafiflik.
Hadi. Evet arkadaşlar. İlerliyoruz. İlerliyoruz. Bu arada olursam canım gidiyor mu? Hangisine basmıştım ben az önce? Şunu alalım. Bak ya, yine reklam giriyor.
Plak aslında benim için gerçekten çok kıymetli. Çünkü plak dinleyicisi çok özel. Duyguların esiri olmakta bir sakınca yok sanki. <laughs>
Sadece kayıtlar.
Evet. Bunu alıyoruz. Şöyle küçük bir ev yapacağım. Dur.
Benim yaptığım şey nerede? Lütfen reklama girme.
Plak aslında benim için gerçekten çok kıymetli. Çünkü plak dinleyicisi çok özel.
Arkadaşlar reklama giriyor.
Duyguların esiri olmakta bir sakınca yok.
Arkadaşlar. ZZ ne? Daha iyi bir barınağa ihtiyacım var. Vücut envanter.
Plak aslında benim için gerçekten çok kıymetli. Çünkü plak dinleyicisi çok özel. Duyguların esiri olmak.
Nereye gidiyorum ben? Arkadaşlar ne oluyor? Ha? Şahıs kamerası. Birinci şahıs. Toprak kırak. Iron Man tabii ki güçlü olur. Bu arada uzun süredir video çekmiyorum arkadaşlar. İşlerim var. Bu arada okullar bitti. Siz kursa gidiyor musunuz? Herhangi bir kurs. Gittim ben. Balık. Balık nasıl yenir? Basıyorum. Yenilmiyor. Yesene oğlum. Yesene. Yesene. Şu balık yenilmiyor. Aha. Gel buraya. Gel. Tamamen ıslaksın. Hop. Vurmam lazım ona. Tamam. Lup lup. Ne oluyor? Allah yağmur yağacak arkadaşlar. Şöyle hop hop hop. Bu var. Eymen. Şurayı da kıralım. Yine mi? İlk defa böyle olunca reklam girmedi. Bir tane daha mı? Iron Man buraya ne? Hop aldım. Başımı sokabilecek bir yerim var ama bir kat daha lazım. Zombiler buraya çıkabiliyor çünkü. Kıralım. Evet. Evet.
Evet. Evet. Evet. Hocam el işi kağıdı var mı? Evet. <laughs> Kırdık. Evet. 10 tane var. Anneciğim. O ne biçim şimşekti öyle. Evet arkadaşlar. Buradan girmeyin. Bu kadar. Olur mu? Olmaz bence. Bırak. Buraya. Artık ıslak değil. Bu ne? Bu ne? Anacığım yumurtaymış. Kaçın. Ne bakmak? Kır. Evet arkadaşlar kırıyoruz. Kır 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 kır. Evet. Ya reklam girmesin. Arkadaşlar bu oyunda niye reklam girmiyor ya? Donunca reklam girer. Ama bunda girmez. Şövalye yiyecektim ama yine girmedi. Şuna bakın, bir deri biçer miyiz? Hop hop hop. Yanlış yere koydum ama. Ama istiyorum. Ama istiyorum. Ha ha ha. Kıralım. Evet arkadaşlar, bir gece burada kalacağız herhalde. Kalamabilirim. Sizinle çok oynayamıyorum. Abicim koy. Lulu olsun. Ne yapayım ben? Envanterimde bunları istemiyorum.
Plak aslında benim için gerçekten çok kıymetli. Çünkü plak dinleyicisi çok özel. Duyguların esiri olmakta bir sakınca yok sanki. <laughs>
Sadece kayıtlar hücum değil, bazen fikirler de hücum.
Fikirler de hücum. Aslında çok doğru söyledin. Bir şey yükseliyoruz ve o anda onu kaydetmek istiyoruz.
Evet arkadaşlar. Hadi. Reklam altısı kapı. Balığım var. Balığımı yiyemiyorum. Çünkü Biraz suyun içine gireyim. Tamamen ıslaksın. Hop. Şimdi. Hop. Ana ayrılmam bu olmaz. Evet arkadaşlar. Gece oluyor. Elime sopa aldım. Sopa sopa. Ah ah ah. Zombiler neredesiniz? Gel buraya cici kuş. Burada balık mı varmış? Balık mı varmış? Balık. Balık. Arkadaşlar burada balık niye var? Söylemesi. Mis diyor. Mis diyor. Öldürdün mü? Benim bir şunu yapmam lazım. Yok bu değil. Diğeri, diğeri. Diğeri, diğeri. Evet. Balık. Balık. Cici balık. Bilmiyorum seni balık. Bu ne? Ha, yumurta. Kuş yumurtası. Evime giriş yapmam lazım. Bunu nereye atayım ben? Ne oldu az önce? Elime sopayı alıp kırıyorum. Enderman miydi o? Hoş, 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 hoş. Hoş. Aa. Bu arada ismim Bedir. Biri geçemez. Hoş, git, git. Hırr, hırr. Ayakkabım mı yok? Ayakkabım yok. Ya yine mi plak sohbetler?
Plak aslında benim için gerçekten çok kıymetli.
Evet.
Çünkü plak dinleyicisi çok özel.
<clears throat>
Duyguların esiri olmakta bir sakınca yok sanki. <laughs>
Sadece kayıtlar hücum değil, bazen fikirler de hücum.
Fikirler de hücum. Aslında çok doğru söyledin.
Evet arkadaşlar. Level 1'i geçemedik. Sopam yok. Sopa alayım bari. Oradaki kuş. Buradaki de köpekler. Kaçın. Sopa bulduğumuz şey nerede? Bu ne? Ha. Gel. Ha.
Kapanıyor.
İçim rahat laktozsuz sütün artısı kolay sindirim ve hafiflik.
Evet arkadaşlar. Hop şöyle. Oyun. Oyun dondu.